Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir kariyer videosuyla karşı, karşınızdayım. Ee, arkadaşlar görüyorsunuz ekranda Nuri Şahin'i. Ee, Antalyaspor kariyerine başlıyoruz Nuri Şahin'le beraber ama kariyerimizin amacı biraz farklı olacak. Arkadaşlar bu kariyerimizde hedefimiz Nuri Şahin'in kariyerini, Nuri Şahin'in teknik direktörlük kariyerini en üst başarılarla, en yüksek ödüllerle, başarılarla bitirmek olacak. Ee, yani milli takımdan tutun, e, Antalyaspor, işte Antalyaspor'dan tutun böyle yüksek Premier takımlarına falan gitmeye çalışacağız. Or- orada kupalar kazanmaya çalışacağız. Yani kazanabileceğimiz bütün kupaları kazanmaya çalışacağız. Bayağı oynayacağız bu kariyeri arkadaşlar. Yani eğer siz severseniz, hoşunuza giderse bu e, kariyeri ben FIFA'yı yirmi üçe kadar, pardon yirmi dörde kadar yani oynamak istiyorum açıkçası. Eğer hikayeyi de bir şekilde uydurabilirsek, e, ilerletebilirsek oynamayı cidden istiyorum. Her e, yani daha doğrusu Antalyaspor'u ilk önce hedefimiz Antalyaspor ile UEFA Kupası kazanmak. Yani A- Avrupa Konferans olabilir, ne bileyim Avrupa Ligi olabilir, hatta ve hatta Şampiyonlar Ligi de olabilir arkadaşlar. Bu yani herhangi bir Avrupa Ligi, Avrupa Avrupa Kupası olabilir. Bu Avrupa Kupası'nı aldıktan sonra e, sene sonuna bakacağız iş tekliflerine, böyle güzel bir iş teklifi varsa ona gitmeye çalışacağız. Böyle yani e, alabileceğimiz bütün başarıları kazanmaya çalışacağız. Şimdi sizlere takımı göstereyim. Ve işte Allah dur gelemedi. Heh, heh, aynen. Karşınızda Nuri Şahin'in öğrencileri. Üç Türk kuralına uymaya çalışacağız. Üç Türk kuralı zaten biliyorsunuz çok boktan, illet, iğrenç, leş bir kural ama mecburen uymak zorunda kalacağız biz bu kurallara. Şu an kadromuzda üç Türk var. Cemal Sertel, Ömer Toprak ve Bünyamin Balcı. Bir de altyapıdan oyuncu gelecek. Ona da birazdan bakacağız. Şu an takımımız böyle. Takviye olarak bir kaleci yapmayı düşün, kaleci almayı düşünüyorum. Bir de belki stoper. Yani Luyindama'ya çok güvenmiyorum açıkçası. Yani çok para harcamayacağım. Çünkü e, serbestlerde bir tane kaleci var. Vaklik. Onu almayı hedefliyorum. Neyse şimdi beraber altyapı takımımıza bakalım. Kim bu lan? He bu adam. Alan altmış dörtlük adam geldi. Hasan Demir. Yani dört beceri hareketi, beşli zayıf ayağı var. Yani ben anlamadım. Ben anlamadım. Sen hayırdır oyun, ben anlamadım. Bu adamdan da bu arada bir boklar olabilir. Bu adamı da çalıştıralım ya. Yani şimdi bu Hasan Demir isimli arkadaşımızda bir tek hız var. Başka bir özellik göremiyorum. Yani pası kötü, driblingi kötü, kötü, şutu kötü. Ben anlamadım abi. Sen hayırdır Hasan Demir. Neyse bir seksen sekiz boyu var. Belki santrafor oynayabilir. Arkadaşlar ben özelliklerinde bunun santrafora daha yatkın olduğunu düşünüyorum. Yani bir sağ kanat olacağını pek düşünmüyorum. O yüzden santrafor olarak çevireceğim. Santrafora pek ihtiyacımız yok ama forvetimiz otuz beş yaşında Luis Adriano. O Luis Adriano'dan kurtulmuş oluruz böylece. Bence iyi bir e, düşünce bunu santrafor yapmak. Yani Gökdeniz Bayraklar falan da var. Neyse A takımı yükseltelim bunu. E, transfer listesine Luis Adriano'yu koydum arkadaşlar sadece video dışında. Ee, yani videoya geçmeden kadromuz Fa- e, kadromuzu falan hazırladım. Böyle daha hızlı bir giriş yapalım. Sizleri böyle bekletmeyeyim, sıkmayayım diye böyle bir şey yapmak istedim. Böyle arkadaşlar takım. Gördünüz. Bir tane kaleci alacağız şimdi. Hemen ilk günden transfer yapacağız. Yani Boffin'i idare edemeyiz. Ha burada Muleka var, Enner Valencia var. Enner Valencia da bayağı formda bu sezon. Aa, Artem Dovbyk var mesela serbestlerde. Serbestlerde böyle çok e, güzel oyuncular var. Yani çok değil mi de yani gayet güzel oyuncular var. Bu Dovbyk'i de listemize koyalım ama pek gerek olacağını düşünmüyorum. Burada full santrafor var. Bize falan santrafor gerekmiyor. Zaten altyapıdan çıktı arkadaşlar santraforumuz. Evet, e, karşınızda Dovbyk ve Thomas Vaklik var ama ben sadece Vaklik'i alacağım. Yani şu an sadece kaleci lazım. Yani asıl transferi belki Ocak ayında yapabilirim. Şu an çünkü takım bayağı güzel, Antalyaspor'un takımı. Ocak ayında yapmayı düşünüyorum transferleri. Transfer yapacak bir nokta yok. Çok önemli diyor. Kabul. Yani doğrudur. Bir yıllık sözleşme istedi. Abi sen bizim kalemizi bence iki yıldan fazla da korursun ama iki yıl diyelim yani. Maaş on dokuz bin euro diyor. Bayağı ucuz. Ee, Boffin'in maaşından daha ucuz hatta. Yani öyle galiba. Oynanan maç on beş diyor. Tamam, bunu kaldıralım, kaç isteyecek? yirmi. Tamam, bin euro daha fazla. Kabul ettik. Bölümümüzün ilk transferi, hatta direkt kariyerimizin ilk transferi Thomas Vaklik takımda. Şimdi sözleşme imzalayacak Thomas Vaklik. Görüyorsunuz tesislere giriş yaptı. Nuri Sahin. Bu kim abi? Endaum. Oğlum bu hangi oyuncu? Bir tane de oyuncu var, ben anlamadım. Burada bizim e, yardımcı antrenör kadın arkadaşlar. Ben böyle antrenör istemiyorum abi. Ben aha Ömer Toprak. Ömer Toprak ne alaka amına? Kaptan diye geldi galiba. Ve on iki numarayı geçiriyor sırtına Thomas Vaklik. Vaklik'i aldı işte, burada hareketler falan yapıyor. Ne, ne yapıyorsun oğlum, ben anlamadım. Sen hayırdır? Neyse, Thomas Vaklik zaten alabileceğimiz en iyi kaleciydi belki de. Bedavaya geldi. Fiyat rating zaten A, yani bedavaya geldi adam. Oyuncu geni bakın umarım seksen iki falandır. seksen miydi ya da? seksen seksen doğru, güzel. Çok güzel e, cuk oturdu arkadaşlar kadromuza. Thomas Vaklik yok bu arada Boffin'in maaşından daha ucuz değilmiş arkadaşlar, biraz abarttık. yedi milyon euro değeri varmış. E, finans ipucu kelepir, ücretsiz transfer gibi bir şey yok. Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi biraz e, oyuncularımıza teklifler gelmesini bekleyeceğiz. Ligdeki performansımızın e, nasıl olduğuna bakacağız. Böyle biraz ilerleyeceğiz bakalım. Ayrıca bir turnuvaya da katıldık arkadaşlar. O turnuvadan da iki buçuk milyon euro civarı para gelecek. Arkadaşlar serbestlere baktım. Denayer de varmış serbestlerde. Bizim stoper Luyindama, yani stoper de lazımdı bize hatırlayacak olursanız. Yani Luyindama'dan çok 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 daha bir, daha iyi bir oyuncu biliyorsunuz Jason Denayer'i. Dört büyükler de istediler fakat hiçbiri transfer edemedi. Jason Denayer bence serbestlerden gelecek mükemmel bir oyuncu. Yaşlı değil, yirmi yedi yaşında. yirmi yedi yaşında sen nerelere düştün be Jason Denayer? yetmiş yediye düşmüş. Geçen yıl yetmiş dokuz falandı galiba. Şimdi takımda gir abi, sen çok önemlisin ya. Sen sen Jason Denayer'sin abi, anla-, anladın mı? beş dört yıl dedik de zaten aa dört yılı kabul ettiler. Güzel. Oyuncum serbest kalma düşünmüyor. Ben de düşünmüyorum. Maaşını konuşalım seninle. yirmi bin euro versem gelir misin? Bak yirmi dokuz bin euro diyor önerilen maaş. Ha bir de yüz elli bin euro imza primi. Tamam kulun köpeğin olsun yüz elli bin euro imza primi ya. Bedavaya geliyorsun zaten, güzel. Arkadaşlar ikinci transfer de yaptık. Nuri Sahin alev aldı. Ne oluyor Nuri Şahin'e? İki transfer birden, ikisi de bedava.
Yine bizim bu karı burada ya. Bu kadın şey. Yani aha Thomas Vaklik karşılamaya geldi. Denayer koşuyor. Denayer uf, Denayer be. İşte burada Denayer e, konuşuyor, bir şeyler yapıyor. altı numaralı formayı sırtına geçirdi. Antalyaspor forması ona çok yakıştı. Jason Denayer. Yine poz veriyor. Ay, pozlara bak, pozlara bak. Tamam. Yeter, bokunu çıkarma. Yine bedavaya bir transfer yaptık abi. Mükemmel gidiyoruz. İki transferimizin ikisi de beleş. Aa tabii ki de yani bedava olduğu için mükemmel anlaşma diyor. Oyuncu geni yetmiş yedi gen. Bunu da geçelim. Ama bütün stoperlerimizden daha iyi. Yedeğinde de Fedor Kudryashov diye bir adam varmış. Ya Kudryashov'du galiba bunun soyadı. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Hızı düşmüş biraz. yetmiş beş hızı var ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir şey olmaz. İlerleyelim. Denayer bizim takımımıza yine cuk diye oturdu. Evet, burada oyuncularımız mesaj yapmış bize. Ben anlamadım. Size hayırdır ha. Hasan Demir demiş ki hayalini kuruyordum falan. Ömer Toprak selamünaleyküm demiş. Tanıştığımıza memnun oldum. Kadro selamları milletleri. Merhaba hocam, beni satmak istediğinizde şaşırdım. Konuşamadım. Ee, sen ama ben takımı seviyordum. Ayrılmak üzere par e, şey para ihtiyacımız var. Arkadaşlar konuşamıyorum ben bu bölümde. Anlamadım. Evet, ilk maçımız geliyor. Genk. Hadi bakalım maç yap dedik. Biz oynamayacağız arkadaşlar. Biz lig maçı oynayacağız. Bizim işimiz ligle. Bunlarla ilgi alakamız yok. Ama iki buçuk milyon lira veren turnuva. Aha bir sıfır. Ömer Toprak. Nuri Sahin ilk galibiyetini alıyor be. Nuri Sahin gücünü burada gösterdi ilk galibiyeti alarak. Burada Gacho için transfer teklifleri gelmiş. Bunu kabul edelim abi. Diğerini de kabul edelim. Yani olur da buna gitmez falan filan. İkisinden birine gidebilir. Evet, ikinci maçımız hızlı simüle ediyoruz ama etmeden önce şu adamı deneyelim bizim. Hasan mıydı ya adamın adı? Oynayabiliyor mu abi santrafor? Hasan Demir. Of, artı üç alıyor. Oynasın bakalım biraz. Şöyle öğrenelim nasıl performans gösteriyor. Ve iki bir yeniyoruz. Luiz Adriano ile Hasan otuz birde koydu. Helal lan, otuz birinci dakikada gol attı abi. Ben Antalyasporlu doğdum diyor. Ben otuz birde atarak kariyerime başladım diyor. Animasyon girdi arkadaşlar. Büyük ihtimalle gitme animasyonu. Biz bir tane adam satıyorduk. Adının, adamın adını unuttum. Aha evet. Kim abi bu? Biz sattık birisini ama adını unuttum arkadaşlar. Bir tane sağ kanat sattık. Oğlum bu kadın bizim yardımcı antrenörümüz cidden ya. Ben bu zenci karının bilmiyorum yani Nuri Şahin'le anlaşacağını düşünmüyorum. Nuri Şahin'le bunlar farklı farklı şeyler düşünür arkadaşlar, aman diyeyim, neyse. Konumuz bunlar değil. Nuri Sahin bak dikkat et oğlum kendine. Kendini kaptırma bu şeylere bak Nuri. Oğlum burada kaç tane yıldız var? Kötü görüşme mi? Siktir git lan. Arkadaşlar burada az önceki takımın kaç yıldız vardı gördünüz mü? on beş tane yıldız koymuşlar amına. Oha bak bak bak. Heh, neyse gitti. Şimdi de Gent maçımız var. Genk'e koyduk. Şimdi sıra Gent'te. Abi Hasan iyi performans gösterdiği için Hasan'ı bu maçı ilk on birde oynatmaya devam ediyoruz. Evet abi bu maçta da böyle oynayalım. Hemen atlayalım Gent maçını. Hasan Demir yine ilk on birde. bir bir Hasan yine atıyor.
Hasan iki maç iki gol. Arda Güler, Emirhan İlkan falan hepsi hikaye arkadaşlar. Bu adam burada. Aha, lig çok erken başlıyor. yirmi üç Temmuz'da başlıyor lig. Bu arada Güray Vural'a bir teklif geldi. Güray'ı da satabiliriz. beş yüz kırk bin euro. Abi sat gitsin Güray Vural'ı da satmasam. Neyse siktir et. Yani ben anlamadım. Sen hayırdır Güray Vural. Bu arada kiralık oyuncularımızın bonservisini alabiliriz. Cemal Sertel bizde kiralık. İyi bir Türk oyuncu bence. Yani Anadolu takımları için. Bence gayet ideal bir oyuncu. O yüzden onu alabiliriz. Şimdi neredesin abi sen, ben anlamadım ha. Satın alma teklifi götürdüm. Bunun değeri kaç? Neyse görürüz büyük ihtimalle. Başakşehir'den kiralık. Ee, yirmi iki yaşında şu arada. Beklediğimden daha yaşlı çıktı ama olsun. Şimdi abi ben sana bir yedi yüz versem sen ne dersin bana? Oo, kabul etti Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu sok götüne derecesine böyle hemen e, bir buçuk milyonu kabul etti. Ben anlamadım. Sanki fazla isteyecek gibi düşündüm derken sözleşmesi bitiyormuş. O yüzden bence bu kadar ucuz aldık. Bence daha da ucuz alabilirdik. Yani bir milyona falan bence tamamlayabilirdik transfer. Neyse. Şimdi abi rotasyon diyor. İyi tamam, rotasyon olsun. dört yıllık tamam. Hiç ger germeyelim ortalığı. Serbest kalma bedeli olmasın. Ama işte bak sana on veriyorum. on. Güzel. Cemal'i takımda. Yani bonservisini aldık. Cemal tesislere geliyor. Zaten tesisler dedin oğlum sen, ben anlamadım. Bizim yardımcıyla selamlaştı. Üçüncü transferimiz. Nuri Sahin de geldi. Hemen elini sıkıp kaçtı. Eşeğe bak ya. Oğlum bekle, oyuncuyu karıştırdı lan, ayıp değil mi? Oğlum biz niye bunu karşılıyoruz bir daha? Neyse geçelim arkadaşlar, böyle aynı şeyleri yapıyor. Başakşehir'den Antalyaspor'a bir nokta yedi milyon euroya transfer oldu Cemal'i. Transfer reytingimiz de yani daha iyi görüşme becerileriyle bu anlaşmada yedi yüz bin euro daha cebimizde kalabilirmiş. Şimdi arkadaşlar ee, büyük ihtimalle bir lig maçı oynarım. Yani ikinci maçı ne olduğuna bağlı. Böyle büyük bir maç varsa onu da oynarım ama ikinci, üçüncü maç falan simüle etmek istiyorum. Oyuncu sohbetleri var, böyle sohbet. Heh, artık beklentilerimiz arttı. Allah öyle oldu, arttı biraz Cemal'e. Şimdi Karagümrük var. Karagümrük'ü simüle edebilirim. Bu arada birisi gitti galiba. Güray gitti değil mi? Tamam. Güray galiba abi, hadi görüşürüz. Giden transfer Watford'a gitti amına koyayım. Evet, Adana Demir maçımız geliyor. Adana Demirspor maçı ama çok erken geldi maç. Neyse sıkıntı yok. Endavi teklif Beşiktaş'tan. Ya Beşiktaş. Ya bir kes. Neyse ilk basın toplantımıza geçelim. Nuri Şahin'in ilk basın toplantısı. İşte takımımız UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılabilir mi? Katılmamız çok önemli ama sanmıyorum katılabileceğimizi. Avrupa'ya gidelim de yeter. Avrupa Ligi, Konferans Ligi'ne falan gidelim. Şampiyonlar Ligi'ne gidersek yani olmaz. Yani bize çakarlar. Kazanacak bir takım kuruyoruz dedik. Basın toplantımızı tamamladık ve şimdi maça geçeceğiz arkadaşlar. Maça geçmeden önce kanalımı sevdiyseniz abone olmayı, eğer videoyu da beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse videoda like atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorumda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı çok çok dikkate alıyorum arkadaşlar. Transfer tavsiyelerinizi falan her şeyi yazabilirsiniz. Ben hepsine kalp atıyorum, hepsini okuyorum. Hepsine e, şey yapıyorum. Hava durumu kapalı olsun. Kapalı olursa böyle daha şey oluyor. Nasıl desem işte anladınız. Daha karanlık olduğu için daha güzel gözüküyor. Adana Demirspor ligin iddialı takımlarından e, Cuba, Emre Akbaba, Onyekuru, Gökhan Töre ön tarafı görüyorsunuz. Arka tarafta defansı da güzel. Bizim de takımımız çok iyi. Çok iddialı bir kadro kurduk. Bu kadroya Hacı Wright'la başlayacağız. Sonradan alırız Hasan'ı. Haydi bakalım maça geçelim. Evet geldi. Kim bu? Kim bu arkadaş? Luiz Adriano galiba. Dünya yıldızı değil ama bir yıldız sonuçta Luiz Adriano da. Bu da Emre Akbaba olması lazım. E şimdi Antalyaspor Stadyumunda artık stadın adını bilmiyorum. O yüzden stadın adını da girmedim. Stadyon Olimpik olarak geçiyor arkadaşlar. Adına giremedim, kusura bakmayın, adını bilmiyordum. İnternetten bakmaya da üşendim. Neyse, kaptanımız Ömer Toprak önderliğinde sahaya çıkıyoruz. Ve maç başladı. Antalyaspor'a, Nuri Şahin'e başarılar diliyoruz. Evet, çok acemice bir defans, çok leş bir defans yaptık. Gol pozisyonu Ömer. Atak devam ediyor. Züba vurdu. Vaklik. Yeni transferimiz Vaklik ilk kurtarışını burada imza attı. Henry Onyekuru, dikkat etmemiz gerekiyor. Çok süratli bir isim. Geçti defansımızı, kaleciyle karşı karşıya kalacak. Henry Onyekuru. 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 Çok güzel gol yedik. Orada saçının rengine turuncu mu ne yapmış? Bu ne amına koyayım ya. Bu saç ne? Siktir git ya. Orta Emre Akbaba'dan gelecek. Emre Akbaba arkadaşlarını dizdi. Ortayı kesti. Kafa vuruşu çizgiden. Atak devam etmiyor. Çok ilginç bir pozisyon. Rakitski'nin kafa vuruşunda çizgiden müdahale geliyor. Evet arkadaşlar, dikkatli olmamız lazım. Adana Demirspor'un kornerleri çok etkili. Bir orta, defans, şut, gol pozisyonu yedik. Çok boş bir gol. iki sıfır öne geçiyor Adana Demirspor. Golü atan oyuncu kim? Stambuli. Nuri Sahin çok dertli. Benim düşünceler herhalde Nuri Sahin. Aradan Stambuli. Stambuli arayı gördü. Svensson. Svensson'dan bir ara pası Gökhan Töre vuruyor kaleci. Dikkat edelim kornerlere. Orta, kafa, son anda müdahale. Atak devam ediyor. Şut üç oldu. Yine kornerden yedik. Nuri Sahin bayıldı. Stambuli yine golü attı. Yine taraftarlara koştu ama bizim taraftarlara çok kötü oldu üçüncü yememiz. İlk yarının artık son saniyesi derken ilk yarı bitti. Çok kötü bir kabus gibi bir ilk yarı geçiriyoruz. Çok şaşkınlık içerisindeyiz arkadaşlar şu an bakalım. Umarım ikinci yarıda galip gelebiliriz. Gol pozisyonu dört mü oluyor? Kaleci konuşamadım. Kaleci son anda. Hacı Wright sıyrıldı. Kaleciyle karşı karşıya. Pasını atamadı Hacı Wright. Araya bir pas. Gol pozisyonu yerde kaldı. Penaltı yok dedi hakem. Araya attık. Gol pozisyonu. Larsson golle bitsin. Top ağlarda. Top ağlarda üç bir. Larsson. Al topu. Al topu, biz bu maçı çevirmeye çalışacağız. <laughs> Çevireceğiz diyemedim. Çevirmeye çalışacağız. Oyuncu değişikliği. Abi Hacı Wright çıksın. Onun yerine burada Gökdeniz mi girsin? Yok abi, Gökdeniz o kadar hızlı değil ya.
Demir girsin. Demir girsin. Hasan Demir. Hasan girdi arkadaşlar. Sonra burada Larsson golü attı ama. Yok abi, Larsson kalsın. Endao yerine burada şey. Nerede Freddy? Freddy burada. seksen altı hızı var. Freddy buraya geçiyor. Haydi. Haydi. Hasan. Hasan yapma. Hasan. Hasan attı. Oyuna girdi, gol attı. Trivela. Nefis bir gol. Hasan Demir. Son üç maçta üç gol. Hasan Demir değil mi lan, o kadar şey yaptık. Gol atan Hasan'dır umarım. Burada ben Freddy yapmak isterim ama önümüzde kaldı. Trivela'yı bir koydu. Hasan değil mi? İşte bu Hasan Demir. üç iki. Haydi. Onyekuru orada Bünyamin'i maç başından beri orada Bünyamin'i tecavüz ediyor. Gol pozisyonu kaleciye. Koş amına koyayım. Haydi. Çevirdi. Hasan Demir. Gol geldi. Hasan attı. üç üç. Amına koyayım. Maça bak. üç sıfırdan üç üç. Hasan Demir. Wonderkid'imiz. Altın çocuğumuz. Ne diyeyim artık. Genç oyuncumuz. İki gole birden imza atıyor. Biri Trivela, biri Trivela. Konuşamadım. üç üç oldu maç. Dördüncü gelir mi? Zorlayalım mı dördü? Zorlamadan önce bir değişiklik daha yapalım. Luiz Adriano abi, maçın başından beri bir sik yaptığın yok. Gir Gökdeniz. Gir Gökdeniz. Başka var mı girecek? Yok. Yok yok yok. Hadi hadi son dört dakika. Dikkatli olalım Freddy. Freddy. Freddy koş. Önü bomboş Freddy'nin. Dörde gidiyoruz. Freddy. Arkada Hasan var. Hasan! Hasan! İnanılmaz. İnanılmaz bir maç. Neler oluyor? Hasan Demir oyuna girdi. Hat-trick yaptı. Hasan Demir. üç sıfırdan dört üç bu maç. İnanılmaz. Abi kafayla attı. Trivelayla attı. Boş kalem. Her şey var bu adamda. Oyuna girdi. Hat-trick yaptı. dört üç. dört üç. Nuri Sahin çıldırdı. Harbi ben de burada çıldırdım amına koyayım. Mükemmel. dört üç Hasan Demir. Mükemmel bir başlangıç. Son dakikada dört üç yapıyoruz. Hasan Demir. Orta korner. Verdi mi korneri, bitirdi mi? Aa, kaleci de geliyor. Verdi korneri. Allah'ım çok korkunç. Orta kaleciye doğru. Freddy uzaklaştırdı. Bitir. Bitir. Bitti. Yendik. Yendik. Arkadaşlar çok bağırdıysam cidden sizlerden çok özür diliyorum. Harika bir maçtı. Hasan Demir'in yıldızlaştığı müthiş bir maçtı. Ben abi sırf bu maç için sizlerden tamı tamına on beş like bekliyorum. on beş like. Amına koyayım, hatta yirmi like falan, mükemmel ya. İlk bölümü ve bu güzel maçın şerefine like'ları yardırın, beğenileri yardırın. Amına koyayım, mükemmeldi ya. Şimdi Nuri Sahin maç sonu röportajında.
Şimdi Nuri Sahin soruyor, Hasan Demir diyor. Potansiyel olan genç bir oyuncu konumunda. Taraftar da altyapı oyuncularını falan diyor. Görmeye bayılıyor diyor. Hasan Demir oyuna girdi ve hat-trick yaptı. Onun gibi daha fazla genç oyuncu bulabilir misiniz? Takımı kendi gençlerimiz üzerinden kur- kurmak istiyoruz dedik. Florence'den ilk on bire çıkamadı. Takım her şeyden önce gelir. Bugünlerde nadir hat-trick görüyoruz. Demir, Demir örnek alınacak bir futbolcu. Abi biraz takımı da övseydik, ben anlamadım ya.
Thank you. That's all the questions we've got for you.
Neyse. Mükemmel bir galibiyet oldu. Mükemmel. Ben bu maçtan sonra kimse kusura bakmasın, Hasan Demir'i ilk on bir oynatırım. Hasan'ım gel oğlum. Abi ne nefis bir maç çıkardı Hasan Demir. Hızlı simüle edelim. Karagümrük'ü yenelim lan. iki iki bitti. Hasan gol attı. Ha, güzel iki ikilik bir sonuç. Yani fena değil. Evet, Gaziantep Futbol Kulübü maçımız da var. Onları hemen, pardon, onu hemen simüle edelim. Sonraki bölümde de artık gümbür gümbür devam edeceğiz. Şimdi dur, Hasan Demir'i ben yine ilk on birde oynatmayı unuttum bakın. Hasan'ım gel, gel aslanım benim, gel koçum gel. Ee, simülemizi de edelim arkadaşlar. Son maçımız. Hızlı simüle edelim. iki iki bitiyor maçta. Hasan Hasan yine gol attı ama Denayer sakatlandı. Bayağı güzel bölüm oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Daha çok video gelmesini istiyorsanız mutlaka yazın. Arkadaşlar bir sonraki maçımız Medipol Başakşehir'le görüyorsunuz. Zor bir maç olacak. Ee, valla bir, bir sonraki bölümümüzde oynayacağız o maçı. Artık bu videoda sizlerden tamı tamına on beş ya da yirmi like bekliyorum. Yani yirmi like bekliyorum ama yirmi like gelmez. Siz yine de atarsanız çok mutlu etmiş olursunuz beni. Başakşehir maçı bir sonraki bölüme kaldı artık. Allah zor maç dediğim gibi. Umarım yenebiliriz. sekiz gol atıp yedi gol yemişiz bu arada. Bayağı gol yemişiz. O, o gol yeme şeylerini azaltırız. Umarım yani bir sonraki bölümlerde. Neyse. Bugünlük video bu kadar. Daha çok Antalyaspor kariyeri için videoyu like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.